Geçen ay yayınladığım mouse sızıntıları videomda gerçekliğinden şüphe ettiğim, ya bu gerçek değildir, fake'tir bu dediğim bir mouse vardı. Meğersem gerçekmiş arkadaşlar. Logitech'in yeni çıkarmış olduğu Logitech G PRO X Superlight 2 Dex'in incelemesiyle karşınızdayım. Bildiğimiz Logitech G PRO X Superlight 2'yi yepyeni bir şekilde yapmışlar. Adına da Dex demişler. Genel adlarıyla ergo olarak tabir ettiğimiz ve palm grip tutuşa uygun bir mouse arkadaşlar. Bir zamanlar Logitech'te G703, G403 falan vardı. Bu onların yenilenmiş hali diyebiliriz aslında. Logitech sadece yeni bir mouse çıkarmadı, aynı zamanda yeni bir yazılımsal donanım güncellemesiyle bambaşka bir seviyeye getirdi. Hem normal Logitech G PRO X Superlight 2'leri hem de bu gördüğünüz Superlight 2 Dex'leri. Birazdan bu yeni donanım güncellemesini detaylıca anlatacağım sizlere. Lafı daha fazla uzatmayalım. Arkanıza yaslanın ve eğer kanala abone değilseniz daha fazla bu tarz videoların gelmesi için abone olun ve bir de Superlight 2 Dex'i bu işin anlayanından bir dinleyin bakalım. Öncelikle şekliyle başlayalım. Video başında dediğim gibi ergo tipte ve daha önceki Logitech serilerinden G703 ve G403'e şekil olarak benziyor. Sanki onların yerine gelmiş olan ismi farklı bir yenilenmiş versiyonu diyebiliriz aslında. Medium boyutlarda ve 126 milim gibi bir uzunluğu var. Bu uzunluk normal G PRO X Superlight 2 ile aynı. Tutuş şekli olarak da özellikle palm grip kullanıcılarını hedefleyen bir mouse. Özellikle üstte bulunan çıkıntısıyla avuç içini daha iyi dolduruyor ve burada bulunan çıkıntısıyla daha ergonomik bir kullanım sağlıyor. Dilerseniz tabii ki claw grip olarak da kullanabilirsiniz ama claw grip kullanacaksanız normal Superlight 2 daha uygun olur. Ağırlık olarak baktığımızda normal Superlight 2 ile aynı ağırlıklarda, yaklaşık 58-60 gramlarda. Bu ağırlığı oldukça iyi dağıtmışlar. Yani önüyle arkası birbirine oldukça dengeli. Herhangi bir şekilde bir tarafta ağırlık yaratmıyor. Kaplama olarak mat bir kaplaması var. Ben özellikle Superlight 2'lerin kaplamasını beğeniyorum. Bu kaplama ele gayet iyi bir şekilde oturuyor. Renk olarak da 3 farklı renk seçeneğiyle çıkış yaptı. Bu gördüğünüz beyaz haricinde siyah ve magenta rengi de mevcut. İleride muhtemelen işte kırmızı gibi birçok renk seçeneğini de görürüz. Gelelim aslında en önemli kısma, yani teknik kısmına. Burada beni şaşırtan bir olay oldu. Önceden görmediğim bir olay aslında. Güncelleme ile rapor hızının yükselebildiğini daha önceden görmüştük. Örneğin Razer'da Hyperspeed Dongle'la maksimum 4000 Hz olarak kullanılırken güncelleme ile 8000 Hz'lere kadar çıkmıştı. Superlight 2 ilk çıktığında yeni Hero 2 sensörle çıkış yapmıştı ve maksimum 2000 Hz destekliyordu. Hatta geçen sene bu zamanlarda incelemesini yaptığımda bu duruma biraz kızmıştım. Beklediğimize değmedi falan demiştim. Sonra 4000 Hz olacağı söylentileri vardı. Ben ek dongle satarlar demiştim ama güncelleme ile 4000 Hz oldu. Şimdi ise geçen aylarda bir güncelleme daha geldi ve 8000 Hz oldu arkadaşlar. Tamam, bundan yana problem yok. Hertz'in zaten güncelleme ile arttığını görmüştük. Demek ki altyapısı vardı, bilerek piyasaya vermedi Logitech. Ama Hero 2 sensörde hiç görmediğim bir olay olarak IPS ve hızlanma değerleri de arttı. Ben de aslında buna şaşırdım. Mesela şu an piyasanın en üst sensörü ne? PixArt 3950 değil mi? Hani 750 IPS veriyor, 3395'te 650 IPS veriyor.
Zaten çok fark görülmüyor da hani olsun. Hero 2 ilk çıktığında 500 IPS ve 40G hızlanma sunuyordu ki o zamanlar 650 IPS ile 3395 yaygınken böyle olması üzmüştü. Şimdi adamlar güncelleme ile bunu 888 IPS ve 88G hızlanmaya çıkardıklarını söylüyorlar. Ben buna gerçekten çok şaşırdım. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bak hatta kutu üzerine baktığımızda Max IPS hala 500 IPS ve bakın 40G olarak yazıyor. Ve buradaki raporlama hızı da bakın 4000 Hz olarak yazıyor. Ve arka tarafa baktığımızda da burada 4000 Hz yazdığını görüyoruz. Ama işin aslı 8000 Hz ve 888 IPS gibi bir garip bir IPS değeri var. Superlight 2 DEX dünyada çıkalı böyle bir ay oldu. Tabi bir önceki güncellemenin detayları kutuda duruyor hala. Halbuki DEX direkt bu güncellemeyle geldi piyasaya. Her neyse artık kutuya takılmayalım. Olması gereken kıvama ulaştı bence. Bu raporlama hızı olayı bazen kafanızı karıştırabiliyor arkadaşlar. Herkes 8000 Hz kullanabileceğini sanıyor. Maalesef ki durum öyle değil. 8000 Hz kullanabilmek için gerçekten güzel bir işlemciye ihtiyacınız var ve oynadığınız oyunun aslında bu hertz'i de desteklemesi gerekiyor. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Normalde mouse'lar 1000 Hz oluyor. 1000 Hz eşittir 1 ms. 2000 Hz'deyken 0.50 ms oluyor. 4000 Hz'deyken 0.25 ms oluyor. Ve 8000 Hz'de 0.125 ms gibi gerçekten çok ciddi değerlere ulaşıyor arkadaşlar. Tabi az önce de dediğim gibi herkes 8000 Hz kullanamaz. Eğer işlemcin iyi değilse 8000 Hz açtığın zaman böyle bilgisayar ekranında kasmalar, donmalar meydana gelebilir. Çünkü bu raporlama hızı dediğimiz olay tamamen işlemci kullanıyor. Yani bu mouse'la bilgisayar arasındaki aslında bağlantı hızı diyebiliriz buna. Ne kadar hızlı raporlama gönderirse bilgisayar o kadar hızlı raporlama çekiyor. Burada da tabii ki de işlemcinin önemi devreye giriyor. Bazen bazı oyunların da desteklemediğini gördük. Mesela Valorant bunlardan bir tanesi. Genelde Valorant'ta çok hertz problemleri olabiliyor arkadaşlar. Eğer böyle kasmalar, donmalar meydana geliyorsa sorun %99 ihtimalle mouse'da değil. Sorun sizde arkadaşlar maalesef ki. Hertz düşürmeyi deneyebilirsiniz. İlla 8000 Hz oynayacaksınız diye bir şey yok. 4000 Hz veya 2000 Hz'de de gayet yeterli bir şekilde oynayabilirsiniz. Bu mouse'un bir diğer önemli konusu ise switchler. Logitech burada Lightforce adını verdikleri hibrit switchleri kullanıyor. Optik switch performansında ama mekanik switch hissiyatında olan bu switchleri beğendiğimi söyleyebilirim. Bana Omron optik switchlerin hissiyatını verdi ama daha kemiklisi gibi geliyor. Şimdi gelin sesini bir dinleyelim. Skatez konusuna gelirsek maalesef ben hala beğenemiyorum Logitech'in stok skatezlerini. Evet, iş yapar, eskiye göre çok daha iyiler fakat curve kenarlar olmadığı için hızlı eriyor ve çok çabuk performans kaybı oluyor. Bakın curve kenar dediğim buraların biraz daha böyle yuvarlanmış olması lazım. Bu mousepad'e bir tık da olsa takılıyor ve bu durumu ben pek beğenmiyorum yani. Kullanın tabii ki de, hemen böyle değiştirmeyin. Ölünce ya dot skatez takarsınız ya da işte Tiger, X-Raypad, Corepad, Wraith gibi skatezlere geçersiniz duruma göre.
Şimdi rakiplerine bir bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde olduğu için rakipleri de Şampiyonlar Ligi'nde mouse'lar. Elimde ergo seçenek olarak mesela VL Mouse Sword X var. Oldukça özel bir ürün. Aynı Dex gibi bu da ergo olduğu için sadece ergo mouse'larla kıyaslayacağım Dex'i. Sword X magnezyum bir kasaya sahip ve 3950 sensörle beraber 8000 Hz sunarken aynı zamanda optik switchlere sahip. Teknik detay olarak Dex ile kafa kafaya yarışırlar yani. Şekil olarak baktığımızda her ikisi de palm grip'e uygun ergonomik bir şekle sahip. Boyut ve ölçüleri birbirine aşırı yakın. Sadece Sword X magnezyum ve delikli kasaya sahip olduğu için 47 gramlarda. Dex ise plastik deliksiz bir kasaya sahip olduğu için 60 gramlarda. Fiyatlar da birbirine oldukça yakın. Bir tarafta estetik ve performans birleşimi, bir tarafta sadelik ve performans birleşimi var. Seçimi oldukça zor açıkçası. Bir diğer temel ergo rakiplerden Razer DeathAdder V3 Pro var. Şu an elimde yok ama Elo Shapes üzerinden ilerleyebiliriz. Öncelikle DeathAdder V3 Pro Dex'ten daha büyük bir mouse. Ağırlık olarak DeathAdder 63 gram, Dex ise 60 gram, yani pek de fark yok. Her ikisi de deliksiz yapıda. Performans olarak ise DeathAdder V3 Pro Focus Pro sensörüyle piyasanın en üst düzey sensörlerinden birini kullanıyor. Fakat sadece 1000 Hz olarak kullanabiliyorsunuz. DeathAdder V3 Pro ek dongle ile 8000 Hz oluyor fakat o hala TR'de satılmıyor. Dex 8000 Hz olarak kullanılıyor fakat aralarında ciddi fiyat farkı var. DeathAdder 4100 lira civarında, Dex ise 5900 TL civarında. Bu konuda seçim tabii ki de size kalıyor. Bütçeye bakmazsak ben Dex derim sanki. Şimdi kutu içeriğine baktığımızda arkadaşlar klasik Superlight 2'nin kutusunun birebir aynısı gibi ama burada FUT'un logosu dikkatimi çekti. Navi ve G2'nun yanında FUT'un da bir logosu olması bence güzel olmuş. En azından ülkemize ait bir e-spor takımı. Kutu içeriğimiz ise maalesef ki bu fiyatlardaki premium bir ürüne göre bir tık eksik bence. Ya da biz son zamanlarda çok dolu dolu mouse'lar görmeye başladık. Kutu içeriğimizden bir tane böyle dongle'ımız çıkıyor arkadaşlar. Bu dongle'ı bu şekilde uzatarak kullanabilirsiniz. Bunu böyle takıyorsunuz. Ondan sonra bu Type-C tarafı da buna takıyorsunuz. Bunu da bilgisayara takıyorsunuz ve mouse'unuza yakın bir yerde tutuyorsunuz bunu. Bu ufacık dongle ile 8000 Hz'e kadar destekliyor. Bunun haricinde herhangi bir yedek skatez çıkmıyor. Sadece böyle kutu içeriğinden grip tape'ler çıkıyor arkadaşlar. Dilerseniz bunları da üzerine takabilirsiniz. Ve son olarak şöyle Power Play yerine takılabilecek bir kapak var arkadaşlar. Bununla böyle skatez şeklinde kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanmak daha mantıklı eğer Power Play kullanmayacaksınız. Power Play ne diye merak edeceksiniz. Logitech'in bazı mousepad'leri var. İşte kullanırken şarj oluyor mouse. O tarzda bir şey yani. Superlight 2 Dex'in batarya ömrüne baktığımızda ise sitesinde 95 saat vermişler. Ama 95 saat muhtemelen 1000 Hz kullanımdadır. 2000 Hz'de veya 4000 Hz'de veya 8000 Hz'de bu saat oranları düşecektir arkadaşlar. Ben tahmini bir rakam söyleyeyim. 8000 Hz'de maksimum 20 saate bile zor çıkarabilir. Yani o saat olayına pek bakmayın. Hangi Hz'de kullanırsanız ona göre daha hızlı gidecektir. Sonuç olarak baktığımızda Logitech tam anlamıyla hazır bir ürün çıkarmayı başarmış. Geçen sene Logitech G Pro X Superlight 2'yi incelediğimde yeni yeni çıkmıştı ve bence eksik bir ürün olarak çıkmıştı. Bunu o zamanki videoda da bas bas söyledim. Tabi sonradan gelen güncellemelerle o da tam haline ulaşmış oldu. Ergo Mouse severlere yeni bir seçenek oldu aslında Dex. Çünkü Ergo Mouse piyasası bir tık yavaş gidiyor. Yani pek yeni ürünler çıkmıyor.
Çıksa da maalesef ki hep üst seviyelerde çıkıyor arkadaşlar. Orta ve alt bütçelerde aslında pek ergo seçenek yok. GPX 2 DEX de yine üst bütçelerde çıkmış bir ürün oldu. Üst bütçelerdeyseniz tabii ki de alınabilecek bir ürün. İsmi çok uzun yani bence. Hani bu kadar uzun olmasına gerek yoktu. Logitech G Pro X Superlight 2 DEX diyorsun. Normal Superlight'ta da Logitech G Pro X Superlight 2 diyorsun. Bunun sadece tek farkı DEX olması. Tabii ki de biz bu kadar uzun isim kullanmayalım. Biz diyelim ki GPX 2 DEX veya düz bir şekilde DEX de diyebiliriz. Beni en çok şaşırtan da dediğim gibi geçen ay yaptığım videoda bu ürünün gerçek olmayacağını belirtmiştim. Şimdi laps diye elimde. Bir ay daha geçmedi bile.
Doğruluğundan pek emin değilim. Büyük ihtimal Photoshop da olabilir ama gerçek bir sızıntı da olabilir.
Çünkü görsellerine baktığımda fake olduğunu düşünüyordum. Aynısını zamanında Superlight 2 için de fake şekilde görmüştük. O da baya baya fake'ti. Hani o yüzden pek inanasım gelmemişti ama artık canlı kanlı şekilde elimde. Aslında bu tarzda bir ürünün geleceği çok uzun zamandır belliydi. Çünkü Logitech ergo piyasasında pek yoktu. Hani uzun zamandır yoktu. En son Logitech G703 falan yapmıştı. 2018-2019 yıllarında olması lazım. Mesela en temel rakibi Razer'a bakıyorsun. Hem Viper'la hem de DeathAdder'la gidiyor. İşte simetrik tarafta Viper'la gidiyor. Ergonomik tarafta DeathAdder'la gidiyor. Ama Logitech'e bakıyorsun, Superlight'la tek böyle simetrik yapıda gidiyor. Bu Dex'in çıkması da o yüzden çok iyi oldu.
Evet, şimdi geldik Logitech G Pro X Superlight 2 Dex'in fiyatına. Şu anda güncel fiyatı 6000 TL civarında. Çok ilginçtir ki bundan 2-3 hafta önce ben mouse öneri videosu yaptığım zaman 7000 TL bir fiyatı vardı arkadaşlar. Yaklaşık 1000 TL bir düşüş oldu fiyatta. Tabi bazı yerlerde hala 6700-6800 TL civarında görebiliyoruz. Şimdi burada şöyle bir güzellik var. Mesela Sinerji'nin eğer İstanbul'daysanız Altunizade mağazasında eğer açıkta da varsa deneyerek alabilirsiniz. 3 farklı renk seçeneği var demiştik. Beyaz, siyah ve magenta rengi olarak. Bence en güzeli beyaz bu arada. En güzel, en şık duranı. Siyah da çok sıradan duruyor bence. Magenta'nın da hani rengi güzel ama uyumsuzluk olur yani masada biraz. Normalde aykırı renkleri severim ama hani şu Logitech'in şu magenta rengini pek beğenemiyorum. Bunun kırmızısı mesela çıksa çok daha güzel olur. Üst seviye bir ürün, üst seviyede bir fiyatı var doğal olarak. Şimdi yazılımına geldiğimizde klasik Logitech'in G-Hub yazılımını kullanıyor. Şöyle bir içeri giriş yapalım. Burada DPI ayarlarımız var arkadaşlar. Ben hatta şu an girmişken bunu düşüreyim. Sadece tek yuva olsun bende çünkü sadece 800 DPI kullanıyorum. Şimdi burada maksimum DPI değeri falan var. İsterseniz 44.000 DPI'ye kadar kullanabilirsiniz ama tabii ki de kimse öyle kullanmıyor. Genelde 800, 1600 falan kullanıyor insanlar. Sonra buradan arkadaşlar hertz ayarını yapabilirsiniz. İşte 1000, 2000, 4000, 8000 işte bu tarzda tutabilirsiniz. Hatta şu an ben 2000 alayım. Pek oyun oynadığım yok son zamanlarda. Kablolu olarak da maksimum 1000 Hz kullanabiliyorsunuz. Sonra burada atamalar kısmı var arkadaşlar. Burada tuşlara istediğimiz şeyleri atayabiliyoruz. Bakın bayağı detaylı bir atama kısmı var, görüyorsunuz. Şimdi burada cihaz ayarları kısmı var arkadaşlar. Burada Logitech'in çok beğendiğim bir olayı var. Hani pil yüzdesini göstermenin haricinde kalan saati de gösteriyor. Hatta şu an kalan saatin tamamına bir bakalım. Mesela 2000 Hz'de toplam şarjda 54 saat bir ömrü varmış arkadaşlar. Bunu hemen 1000 Hz'e bakalım. 1000 Hz'de kaç gösteriyor? 1000 Hz'de 92 saat veriyor. 4000 Hz'e bakalım.
4000 Hz'de toplam 35 saat veriyor. Onun haricinde 8000 Hz'e de baktığımızda hemen şöyle bir bakalım. 8000 Hz'de toplam 19 saat gibi bir ömür çıkıyormuş arkadaşlar. Ben şu an tekrardan bunu 2000 Hz'e alayım da şarjı fazla gitmesin. Onun haricinde şuradan switch'in ayarını değiştirebiliyorsunuz. Yani burada hibrit olarak isterseniz seçebilirsiniz. Güç tasarrufu oluyor hibritte. Optik olarak da seçebilirsiniz. Ben optikte kullanacağım. Pek tasarruf umurumda değil açıkçası. 2 saniye şarja takarım, olur biter. Burada oyun yüzeyi modu var. Ben bunu açtım, yani optimize etsin istedim. Eğer bir eksi yanını görürseniz kapatırsınız. Burada yerleşik bellek modu var arkadaşlar. Yani mouse'un hafızası var. Bunu açtığınız zaman mouse'un hafızasına kaydediyor. Kapalı duruyordu. Ben de şu an kapalı durmaya devam edebilir. Sonra buraya yazılım güncellemesi düştüğü zaman yazılım güncellemesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hatta mouse'u ilk kez çalıştırdığımda bir yazılım güncellemesiyle karşılaştım arkadaşlar. Bu 8000 Hz'in güncellemesi gelmişti. Hemen onu 2 saniyede yaptım ve 8000 Hz olarak kullanmaya başladım. Yani yazılımda bu şekilde zaten pek bir ayar yok. Yapacaksın ayarını, çıkacaksın, bu yazılımı bir daha kullanmayacaksın.
Evet, bir incelemenin daha sonuna geldik. Umarım incelememi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.